Şu anda Londra'dayız ve kız tavlama taktiğiyle ilgili size başka bir taktik söyleyeceğim. Türkçe konuşarak kızlar
Emrullah, Manitam'la beraber izliyoruz. Seni ilk kez izliyorum reis. Karaş'ıma selamlar bu arada. Aleyküm selam güzel kardeşim. OX iyi yayınlar abi. Bizi hangi virüs öldürecek? Bensizlik virüsü.
nasıl öpülür? Beni izleyin. Merhaba. Yanağından öpebilir miyim? Yanağından.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yanağından öpebilir miyim?
Terörist Muhammed. Terörist ne oğlum? Üçüncü ayın kutlu olsun Muhammed.
Yanağından öpebilir miyim?
No, sorry.
Kızınız çok güzel. Yanağından öpebilir miyim acaba? Not. Ufak. Acaba yanağınızdan öpme şansım var mı? Ben gideyim o zaman.
Ne oldu Hayrettin Baba, tıraşa mı bağladın?
Arkadaşlar bu olmadı. Ben taktiği değiştiriyorum.
Hayda. <laughs>
Bir de şimdi kamerayla gideceğim yanlarına. Türkçe konuşarak öpmeye çalışacağım.
Bir numaralı kankim abone oldu. Özlem yo. Ozi Emre. Evet, GFB aylık abone olmuş kardeşim. Hoş geldin aramıza genç Fenerbahçeli kardeşim.
Bakalım ne olacak. Hadi.
Abi beni kamerayla Londra sokaklarına sal. Biz de öperiz yani. Emrullah ne haber reis? Karaşuma selamlar bu arada. Aleyküm selam güzel kardeşim. Hoş geldin. Sağ ol, senden ne haber?
I don't understand. I have to kiss you on
Tamam, okey. Bak, yanağından.
cheek. Kiss?
Evet, öpeceğim.
You give me a kiss or I?
Evet, evet.
Yeah?
Evet.
Okay.
Onlar da şimdi öpebilir bu arada.
Şşş. Toplananından YouTube'a giriyoruz amına koyayım. Jet. Kameramanım olmak isteyin. Lan ne yenge amına koydum. Ben mi yapıyorum? Yengeymiş. Geçen berbere giderken bir arabaya tükürdüm seninmiş. Aynen Emre. Niye böyle bir şey yaptı Emre? Hoş bir şey olmadı.
Siz de beni öpebilirsiniz yani.
You.
Yeah. Teşekkür ederim.
Kiss my cheek.
Ya ne bileyim, hoşuma gitti yani. Hani hoşuma gittiniz. Okey? Yok.
Okay.
Okey.
Allah Allah, ilginç bir organizasyon.
Oh, sure.
Gerçekten mi?
Yeah.
Allah'ım kalbim dayanmayacak buna ya.
Yeah?
Teşekkür ederim.
Yeah, welcome.
Ben teşekkür ederim. Öpebilir miyim?
Abi Matura'da bir tercih yani. Kimseyi şey ilgilendirmez yani. Herkesin kendi bir hayatı var. Kardeşim size ne amına koyayım ya. Allah Allah. Hayrettin abimiz sevdiğimiz bir abimizdir. Çok da anlayışlı bir abimizdir, burada videoları izliyoruz arada bir ama Hayrettin abi seviyoruz seni. Hayrettin, Hayrettin.
Teşekkür ederim. Şu bence en güzeli. Şu en güzeli ama ben derim ki şuna gidin. Bu arada yanağından öpebilir miyim? Ya bir şey söyleyeceğim. En son geçen Ramazan'da mı yıkandınız ya? Bir koku var. Bir koku var yani. Tamam mı? Bu güzel havada çok güzel gözüküyorsunuz.
Ablanın ayaklara bak. Roberto Carlos amına koyayım. Nazım Sangare.
Yanağınızdan öpebilir miyim?
Okay. Okay, yeah.
Okey.
Okay.
Bu videonun ben izlenmesini çok merak ettim. Ben tahminimce bir 2-3 milyonu var. Çünkü Türkiye standartlarında Türkçe konuşarak yabancı kızları öpmek isimli bir videoyu YouTube'a yüklerseniz çok merak ettim, izlenmesini açacağım ya.
Evet arkadaşlar.
Adamsınız lan siz. Büyük amcısınız amına koyayım. <laughs> 6,5 milyon. 6,5 milyon. Vallahi billahi yani gerçekten helal olsun ya.